Ne kadar verdin abi?
Ben seksen bin verdim.
seksen bin T L.
Cezası mezası kılı
İyi, az vermiş.
Azmış abi. Ne zamanın parası?
Az derken o iki bin yirmi iki yılında ben zaten o zaman pek bir şey kazanmıyordum.
Hmm.
Yani yılda on bin kazandıysam devlete millete feda olsun.
<laughs> Doğru söylüyorsun abi. Mesela Testo ev, ev ziyaret videolarından ne kadar kazanıyorsun, ortalama var mı? Söyle, yani söylemek istemiyorsan, bu arada buradaki sorulara cevap vermek istemiyorsanız vermeyebilirsiniz. Ben sadece herkesin merak ettiği <clears throat> şeyler var.
Yok.
Ben size sormakla mükellefim.
Evet evet. Ya zaten bu Türkiye'deki YouTuber'lar için geçerli.
Evet.
Bin izlenme başına aşağı yukarı bir dolar geliyor.
Evet.
Burada hepimiz YouTuber'ız.
Bir izlenme.
Bin.
Bin.
Ha bin.
Ben ilk defa öğreniyorum kendimde. Hiç hesaplamadım.
Ha yok, bilinen bir şey zaten.
Ama oyun kanalları bir tık değişiklik gösterebiliyor.
Daha düşüyor değil mi oyun kanallarında?
Yani düşebiliyor,
sıfır dört diye hatırlıyorum ben.
Chat'i
artabiliyor bazen.
sıfır dört olması lazım.
artık şey yapın ya.
bine sıfır dört oluyor diye.
P S beş yapın.
Yani
Galiba yanlış hatırlamıyorum.
Bir dolar maksı. Mesela Amerika'da yedi sekiz on dolara kadar çıkıyor.
evet, Amerika'da çok fazla.
Bin izlenmeye on dolar.
Bin izlenmeye.
Aynen. Amerika'da ya da Avrupa'daki kanallar. Bizde çok düşük. Onda biri.
Hı.
Ya buradan da bir milyon izlenen bir videoyu aşağı yukarı yani hesaplayabiliriz ya. bin dolar getirdiğini düşünürsen. Dolar şu an kaç? otuz dört mü?
otuz dört, aynen otuz dört.
Ben direkt şey söyleyebilirim. Seninle yaptığımız e, halı saha yayınını YouTube'a yükledim ben.
Evet.
Yedi yüz bin falan izlendi. Aşağı yukarı otuz beş bin lira falan getirdi bir videodan.